Ben de nasıl klavye sesi yapılır onu göstereceğim. İlk önce yeni proje diyoruz. Ve bir tane fotoğraf seçiyoruz. Ben mesela bunu seçtim. Bir şey yazıyorum mesela. Mesela ben bunu yazdım. Takipçilerimi çok seviyorum diye bir yazı. Sonra ay çıktım yanlışlıkla, tekrar buraya animasyonlar yazıyoruz. Ay yazıyoruz diyorum. Heh. Animasyonlara basıyoruz. Yüklenmesini bekliyorum. Buradan şunu seçeceğiz. Bunlar olacak. Evet, bu olacak. Sonra bakın buradan sese basıyoruz. Sonra buradan ses efekti diyoruz. Ve buradan ses efekti ara deyip keyboard yazdığını yazıyorsunuz. Bakın burada böyle şeyler çıkıyor. Bu. Bu. Diyelim ki bu. İlk baştakini seçiyoruz. Ve sesi böyle kısıyoruz. Yani nasıl yapacaksınız? Bu kadardı. Bay bay. Sizi seviyorum. Yani umarım bir şey anlattım. Öğrendiniz. Bu kadardı. Bye bye.